Herkese yeniden merhaba. Bugün birinci dereceden denklemlerden bahsedeceğiz. Fakat bugün kritik nokta denklemin kendisinden ziyade denklemi çözmek, hatta denklemi kurmak olacak. Yani buna odaklanacağız. Daha sonra biraz ilerledikten sonra özellikle fonksiyon, hatta fonksiyon giriş videosunda bunları çok güzel bahsettim. Daha sonra ikinci dereceden denklem videolarında da var. Denklemin kendisini kurcalamak, denklemin ne anlama geldiğini, bize ne söylediğine yönelik daha ayrıntılı şekilde incelemelerde bulunacağız. Bugün sadece denklem nasıl kurulur, nasıl çözülür ve bu aşamada ne tür denklemlerle uğraşacağız? Önce denklem nedir? Ona bir bakalım. En azından bir değişkenin bulunduğu iki niceliğin eşitlik durumunda gösterildiği önermelerdir. Ne diyorsun hocam? Çok önemli değil. Mesela şöyle diyelim. Şimdi denklem dedik fakat biz birinci dereceden denklemlerle ilgileneceğiz. Ne demek birinci dereceden denklemler? Onlardan da bahsediyorum. En az bir değişkene ihtiyacım var. Ve değişkenlerimi genelde x, y, z diye göstereceğim. Mesela hemen ax demeyelim. 3x, 3x eşittir 0 gibi bir denklem. Bir tane bilinmeyen var burada, değil mi? Bu pek hoş görünmüyor fakat. 3x artı 5 eşit 0. Ya da 3x artı 2y eşit 0. Ya da 3x artı 2y artı 5 eşit 0 formunda. Şimdi 3x eşit 0 dediğimde x 0 olmalı değil mi bu durumda? 3x artı 5 eşit 0 dediğimde o zaman x'i yalnız bırakacağım. Bilinmeyeni bulmaya çalışacağım. Ne oldu? Eksi 5'i diğer tarafa at. Eksi 5. Şimdi her iki tarafı 3'e böl. X'i yalnız bırakmak istiyorum. X eşittir eksi 5 bölü 3. Dediğim gibi ileriki videolarda biraz daha ayrıntılı anlatacağım ama şimdi biz bu denklemde bilinmeyeni bulma işine denklem çözme diyoruz. Bulduğumuz sonuçlara denklemin çözümü diyoruz. Çözüm kümesi. Duruma göre belki de birden fazla eleman olacak. Ve aslında bu elde ettiğim çözüm kümeleri bana düzlemde bir yer belirtecek. Kimi zaman bir nokta belirtir, kimi zaman düz bir çizgi belirtir. Daha farklı denklemlerde daha farklı görüntüler karşıma çıkar. Burada nedir aslında? Hemen ufak bir lafını edelim. Kartezyen koordinat sistemi, Descartes ve Fermat'ın birlikte oluşturduğu bir şey. Düzlemde, hani demiştik ya sayı doğrusu için ne yapıyorduk? Bir sayı doğrusu üzerinde bütün reel sayılar doğru üzerinde bir noktayla eşleşiyordu. Ve doğru üzerindeki her bir nokta bir reel sayı. Yani birebir reel sayılar ve noktayla doğru üzerindeki noktalarla birebir bir eşleme vardı.
Koordinat sisteminde de reel sayı ikilileri düzlemde her bir nokta bana bir reel sayı ikilisi veriyor. Bu çok güçlü bir şeydir. Niye? Geometrik problemleri cebirsel, cebirsel problemleri geometrik problemlere çevirmeme yardımcı olur. O yüzden birinde zorlandığım kısmı, yani zorlandığım bir problemi belki diğer tarafta daha rahat çözebiliyorum. Şimdi mesela 0, 1, 2 nokta nokta diye devam ediyor. Aynı şekilde 1, 2, 3 diye devam ediyor. Şurada bir nokta aldım. Yatay eksen x ekseni, dikey eksen y ekseni. Bunun x eksenindeki bileşeni ve y eksenindeki bileşeni bana bu noktanın adresini veriyor. Şimdi oraya girmeyeceğiz. Şuraya bakalım. X eşittir eksi 5 bölü 3 dediğimde bu bana tek bir nokta verir. X ekseni üzerinde bir nokta verir. Eksi 5 bölü 3. Değil mi? Ya da şuraya bakalım. Şuraya bakalım. 3x artı 2y. Burada x'i ve y'yi yalnız bırakmak istesem ne olacak? 3x eşittir eksi 2y. X eşittir eksi 2y bölü 3 olacak değil mi? Ya da y'yi yalnız bırakırım. 2y eşittir eksi 3x eksi 3x y eşittir eksi 3x bölü 2. Buradan şu sonuç çıkıyor. Seçtiğim her bir x değeri için bir y değeri elde ediyorum değil mi? Mesela x'e 0 versem ne oldu? Y 0 oldu. Değil mi? Yazalım buraya. Şöyle x, y değerleri. X 0 için y 0. Burada da aynısını sağlamalı. İster burada yerine koyarım, ister burada, fark etmez. X 0 için y 0. X1 için, x1 için nedir? Y, x1 için y eksi 3 bölü 2'dir. Eksi 3 bölü 2'dir. Bu şunu söyler. Bu denklemin çözüm kümeleri, bu denklemin çözüm kümeleri x, y ikililerinden, çözüm kümesi daha doğrusu x, y ikililerinden oluşur. Değil mi? X, y ikililerinden oluşur. Her x, y ikilisi bir noktadır dedik. Her x, y ikilisi bir nokta. Tabi rastgele çiziyorum şu an ama bu noktaları düzlemde yerine koyduğumda eğer ki x'ler ve y'ler birer reel sayıysa, tabii ki burada hiçbir şey söylemedik. Hiçbir şey söylemedik. Ama dersem ki ben x ve y birer reel sayı olabilir. Öyle bir imkanım var. O zaman aralıksız olarak burada her noktada, yani belli bir doğrultuyu takip eder. Boşluk bırakmayacak şekilde. Değil mi? O zaman da biz diyoruz ki bu bir doğru denklemidir. Şimdi bir toparlayalım bakalım. Şurayı bir temizleyeyim. Ax artı b eşit 0 formundaki denklemlere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyorum. Mesela ax kare artı bx artı c eşit 0 formundaki denklemlere bu birinci dereceden Bir bilinmeyenli denklem. Bir bilinmeyen. İkinci dereceden x'in kuvveti. X'in kuvveti burada 1. Burada x'in kuvveti 2. O zaman ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Bu tabii ki çeşitlendirebiliriz. Biz kimlerle uğraşacağız? Ax artı by artı c eşit 0 formunda. Bakınız kuvvetler 1 değil mi? Birinci dereceden bu sefer 2 bilinmeyenli bir denklem. Birinci dereceden 3 bilinmeyenli bir denklem de karşıma çıkabilir. Ax artı by artı cz artı d formunda. Daha çok bunlarla ilgileneceğiz. Bunları nasıl çözebiliriz? Üstelik şu tarz bir şey, yani az önce de yaptığımız gibi 3x artı 5 eşit 0 dediğimde x'i hemen bulabilirim. İki bilinmeyenli bir denklem verdiğinde ve benden bir çözüm kümesi istediğinde, bir çözüm istediğinde muhtemelen tek başına vermeyecektir o denklemi. Bilinmeyen sayısı kadar denkleme ihtiyacım olacak ki buradaki bilinmeyenleri bulabileyim. Örnek verelim. 3x artı 5y artı 7 eşit 0. Ya da bakınız ben buradaki sabit sayıyı, sabit terimi, buna sabit terim diyeceğiz. Eşitliğin diğer tarafında da yazabilirdim. Yani şöyle de yazabilirdim. 3x artı 5y eşittir eksi 7 de diyebilirdim. İkisi de aynı, değişen bir şey yok. İfade değerleri de, yani karşıma çıkacak değerler de aynı, görüntüleri de aynı olacak, belirttikleri doğru da aynı olacak. Değişen bir şey yok. Mesela şöyle bir denklem verdim. Buradan devam edelim. Bu daha güzel görünüyor. 3x artı 5y eşittir eksi 7 ve x eksi 2y eşittir 4. İki denklem verdi. Buna artık denklem sistemi diyoruz. Birden fazla denklem bir arada ve bunların ortak çözümleri. Şimdi bu denklem sisteminin çözüm kümesini benden isteyecektir muhtemelen. Nedir çözüm kümesi? Ne demiştik? Mesela bu denklemin çözüm kümesi ya da bu denklemin çözüm kümesi demek o denklemi sağlayan reel sayı değerleri demektir. Aynı şekilde bu denklem sisteminin çözüm kümesini sorduğu zaman bana hangi x, y değeri için bu iki denklem aynı anda sağlar demek istiyordur yani. Şimdi tek tek burada yöntemleri anlatmayacağım. Ne var? Taraf tarafa toplama, yerine koyma, yok etme vesaire. Bunları tek tek anlatmayacağım. Bunları doğrudan örnek üzerine anlatacağım. Hemen soru çözümüne gideceğim. Birkaç bir şey daha anlattıktan sonra. Şimdi burada ne yapabilirim? Birkaç seçeneğim var. Bak x'i yalnız bırak. En basit, en ilkel yol. X'i yalnız bırak. X eşittir 4 artı 2y. Sonra x'i burada yerine koy. X'i biliyorum artık. X 4 artı 2y'dir değil mi? Burada yerine koy 3 çarpı 4 artı 2y artı 5y eşittir eksi 7. Şimdi artık bunu dağıt içeri, y'yi yalnız bırak, y'yi bul, sonra y'yi yerine yaz, x'i bul. Bu bir seçenek. Diğer seçeneğim ne? Git buradan. Diğer seçeneğim ne? Anlatmayacağım tek tek dedim değil mi? Ama neyse, örnek üzerinde. Biz şimdi ne yaptık? Yerine koyma metodu yaptık.
Taraf tarafa toplama metodunda mesela şu ikinci satırı 3 ile genişletsem, her tarafı 3 ile çarpsam ne elde ederim? Bak şimdi dağıt içeri. 3x eksi 6y eşittir 12. Burada ne var? 3x artı 5y eşittir eksi 7. Şimdi mesela yukarıya eksiyle çarpsam ne oldu? Eşitliğin her iki tarafını eksiyle çarpıyorum. Niye? Topladığım zaman eksi 3x artı 3x birbirini götürecek. 11y eşittir eksi 19, y eşittir eksi 19 bölü 11. Bu biraz daha kolay gibi oldu değil mi? Daha sonra y'yi burada ya da burada yerine koyar, x'i bulurum. Bu neydi? Aslında burada hem taraf tarafa topladım hem de yok ettim. Bilinmeyenlerden birini yok ettim. Ama dediğim gibi aslında burada temel konuşmak istediğim şey, asıl önemli olan şey bir denklem nasıl kurulur? Asıl kritik olan şey bu. Şimdi bugüne kadar gördüğümüz ifadeler. Bir denklem kurmak demek, sözel bir ifadeyi matematiksel bir dile dönüştürmek demektir. Paramın 5'te 3'ünün 37 fazlası 1200 lira falan mesela. Param x. Paramın 5'te 3'ü ya da 3 bölü 5'i. Paramın yani x'in 3 bölü 5'i demek, x'in 3 bölü 5'i demek 3x bölü 5 demektir. Paramın yarısı ya da x'in yarısı demek x'in 1 bölü 2'si demektir. X'in 1 bölü 2'si. Yani 1 bölü 2x ya da x bölü 2 doğrudan fark etmez. Paramın yarısının 4'te 1'i. Yani çok kolay oldu. Paramın yarısının işte 4'te 3'ü. Param x, paramın yarısı x bölü 2 doğrudan. X bölü 2'nin 4'te 3'ü yani 3 bölü 4'ü. X bölü 2 çarpı 3 bölü 4 olarak düşüneceğim. Bu da nedir? 3x bölü 8. 3 bölü 5'in 2 bölü 7'si. 3 bölü 5'in 2 bölü 7'si. Ne anlama gelir? 3 bölü 5 çarpı 2 bölü 7. Paramın 5'te 3'ünün 7'de 2'si. X liram var. X'in 5'te 3'ü yani 3 bölü 5'i 3x bölü 5. Bunun da 2 bölü 7'si çarpı 2 bölü 7. Şimdi kritik olan işte paramın 5 fazlasının 10 eksiği şuna eşit. Okuduğumuz cümleyi matematiksel ifadeye çevirmemiz lazım. Bu konuyla ilgili en kritik olan durum bu. Şimdi hemen bununla ilgili örneklere geçelim. Bunun pratiğini yapalım. Biraz yine aynı şekilde bu videoda temel örneklere yer vereceğim. Bir sonraki videoda biraz daha ileri seviye örnekler olacak. Yani yine iki video gelecek bu konuyla da ilgili. Hadi bakalım sorulara geçelim. Evet, aslında bu zamana kadar Çok fazla denklem yazıp bilinmeyeni bulduk. Yani mesela 3x artı 5 eşittir 2 diye bir şeye denk geldik. X'i yalnız bırakmamız gerekti. Bir defa daha çok temelden bunu ilk videoda anlatmıştım hatırlarsanız. Aradığım şeyi yalnız bırakmak için işlemleri tersine çeviriyorum. Yani öncelikle ilk adımda 3x'i yalnız bırakabilirim değil mi? Bu yüzden her iki tarafa eksi 5 kırmızıyla yazalım bu işlemleri. Her iki tarafa eksi 5 ekliyorum. Doğru mu? Eksi 5 ekledim. Bu birbirini götürdü. 3x kaldı. 2 eksi 5 eksi 3 oldu. Şimdi 3 ile x çarpımı durumunda o zaman her iki tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir eksi 1 kaldı. Bunu hızlı şekilde nasıl söylüyoruz peki? 5'i diğer tarafa eksi olarak attım. Değil mi? Böyle diyorum ben. 5'i eksi olarak attım. Eksi 3. Şimdi 3 ile sadeleştirdim her iki tarafı. X eşittir eksi her iki tarafı 3'e böldüm falan filan. Evet. Biraz hızlı geçeceğim o yüzden. Buralara dair pratikler yaptık daha önce. 5x eksi 4 eşittir 3x artı 2 demiş. Mesela x, y, z'yi soruyor bana. X'i bulacağım. 4'ü diğer tarafa attım. Artı 4 olarak geçti. 3x'i diğer tarafa eksi 3x olarak attım. Yani 5x eksi 3x eşittir. Burada ne vardı? 2 artı 4'ten 6 geldi. Yani 2x eşit 6 ise x eşit 3. Güzel. X'i 3 buldum. Sonra 3'ü içeri dağıtıyorum. 3y eksi 3 eşittir. Burada da 4'ü içeri dağıtıyorum. Çarpım durumunda parantez çarpımını yine ilk videoda anlatmıştım. 4y eksi 8. Şimdi 3y, 4y daha büyük. O zaman 3y'yi buraya atayım. Eksi 3y olarak geçsin. 8'i buraya atayım. Artı 8 olarak geçsin. 8 eksi 3 5 kaldı. 4y eksi 3y y kaldı. Y'yi de 5 bulduk. Temizle buraları. Y5, x3 müydü? X3, y5. Ne güzelsin. X3, y5 sonra z'yi bulacağız buradan. Dağıtıyorum içeri. 6z artı 2. Eksi 5'i dağıt içeri. Eksi 5 ile z'yi çarptım. Eksi 5z. Daha sonra eksi 5 ile eksi 1'i çarptım. Artı 5 eşitmiş 2z, 2z eksi 1'e. Güzel. 6z eksi 5z z kaldı. Yeter artık. Siyaha geçeceğim. Bu ne böyle? 2 artı 5 7 kaldı burada. Eksi 1'i bu tarafa attım. Artı 1 olarak 7 vardı. 8 oldu. Z'yi diğer tarafa attım. Eksi z olarak. Burada 2z var. Eksi z daha z oldu. Z de 8. Toplamı neymiş? 3, 5 daha 8, 8 daha 16. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Şöyle bir eşitlik vermiş. X eksi 1'in karesi kaçtır diyor.
Bunu ne yapsam güzel olur? Önce x'i bulsam, daha doğrusu şunları bir açalım bakalım, dağıtalım şu sayıları. Sonra eşitliği bir toparlayalım, neler verecekmiş bakalım. Şuradan başlıyorum. 2 bölü 5'i dağıtıyorum önce içeri. 2x bölü 5 eksi 2 bölü 5 artı 9x bölü 4 değil mi? Şununla şunu çarptım. 9x bölü 4 artı 6x bölü artı 6x bölü 4. Evet. Geriye ne kaldı? 1 bölü 2 dağıt içeri. 5x bölü 2 artı 1 bölü 2. X'leri bir tarafta topla. 5x bölü 2 diğer tarafa at. Şu ifadeyi bir yerde hata yaptım ya. Evet, 6x bölü 4 değil, 6 bölü 4 sadece. Değil mi? 3 bölü 4 ile 2'yi çarptığımda 6 bölü 4. Hatta 3 bölü 2 diyelim buraya. 2 ile sadeleştirdim. 3 bölü 2. Eksi 2 bölü 5 ile 3 bölü 2'yi diğer tarafa atıyorum. Bunu da bu tarafa attım. Şimdi burada neler kaldı? 2x bölü 5. Sonra 9x bölü 4. 5x bölü 2 atmıştım. Eksi 5x bölü 2 geldi. Eşittir. Eksi 2 bölü 5'i bu tarafa atmıştım. Artı 2 bölü 5 oldu. 3 bölü 2 at. Eksi 3 bölü 2 artı 1 bölü 2. Ne gelecek buradan? 3, eksi 3 bölü 2 artı 1 bölü 2 eksi 2 bölü 2 geldi. Yani eksi 1'dir burası. Eksi 1. Şimdi birazcık temizleyip toparlayıp şöyle kırmızıyla kafamız karışmasın. Kırmızıya al. Şuradan 2 ile genişlet. 5, 4, hatta hepsini 20 ile genişletelim. Değil mi? Şurası 10, burayı 5, burayı 4 ile genişletiyorum ve yukarı yazıyorum hepsini düzgün bir şekilde. Ortak paydamız ne oluyor? 20. Burada ne olacak? 8x. Burada ne geldi? 45x, 45x. Sonra burada eksi 50x, eksi 50x dedim. Eşittir. Burada ne var? 2 bölü 5 eksi 1. 2 bölü 5 eksi 1. Yani payda eşitlersem 5 ile 2 eksi 5 bölü 5. Şimdi burada kim kaldı? 8x, 45x daha 53x. Burada eksi 50x var, çıkardım. 3x bölü 20. Burada ne kaldı? Eksi 3 bölü 5. Şimdi her tarafı 3'e böl. Önce 20'yi şöyle yapalım. 20'yi diğer tarafa çarpı olarak atacağım. Çarpım olarak geçecek buraya. Çarpı 20. Buradaki 20'den kurtulacağım çünkü. 3x eşittir. Eksi 3 çarpı, çarpı olarak atarken de şunu da sadeleştireyim. Eksi 3 çarpı 4 kaldı. E şimdi 3'e böl her tarafı. Her tarafı 3'e böl. X eşittir. Burada eksi 1 geldi. Eksi 4. Güzel. X eksi 1. Şimdi x eksi 4 buldum. X eksi 1'in karesini soruyor bana. X yerine eksi 4 yaz. Burası eksi 5 olur. X yerine eksi 4 yazınca eksi 5'in karesi de 25 olur. Güzel. Yani cevap Edirne'ymiş. Bir sonraki örneğe bakalım.
Ne diyor bir sonraki örnek? Evet. Ha. 2x, şimdi başladık. Denklem sistemi çözmeye başlayacağız. Y kaçtır diyor. O zaman x'i yalnız bırak. X'i yalnız bırak. Nedir? X eşittir 3 eksi y. Burada yerine yaz daha sonra. 2 çarpı x gördüğüm yere tabii birkaç farklı şekilde de çözebilirim. Değil mi? Her iki tarafı işte 2 ile genişletip şöyle de yapabilirdim. Bu yerine koyma metodu. X'i yalnız bırak 3 eksi y. Burada yerine yaz. Daha sonra 2 ile genişlet burayı. Ne olur? 2x artı 3y eşittir 4. Aşağıda 2x artı, evet, 2x artı 2y eşittir 6. Şimdi aşağıyı mesela eksiyle çarp, doğrudan y'yi bul. Aşağıyı eksiyle çarp ve topla taraf tarafa 2x eksi 2x'i götürsün. 3y'den eksi 2y çıktı. Y kalsın. 4'ten 6 çıksın. Yani 4 eksi 6 da eksi 2. Doğrudan y'yi bulabilirim ya da yerine de koyabilirim bu şekilde. Bir sonraki örnekte ne var? X artı. Bu da benzer. Burada ne yapalım? X'i yalnız bırak diyor. X kaçtır diyor. O zaman mesela burada y'yi yalnız bırakıp y gördüğüm yere onu yazabilirim. Ya da bak şimdi aşağıyı 2 ile genişleteceğim ki y'leri götüreyim. Değil mi? X artı 2y eşit 10. Üstteki denklemi aynen yazdım. Aşağıyı 2 ile genişlet. Eşitliğin her iki tarafını. 4x artı 2y eşittir 22. Şimdi eksiyle çarp. Yukarıyı eksiyle çarp ve topla taraf tarafa. 4x'ten x çıktı. 3x eksi 2 artı 2'ye gitti. 0 kaldı. Y gitti. O zaman şimdi elimde ne var? 22 eksi 10, 12. 3x 12'ye eşitmiş. Her iki tarafı 3'e böldüm. X eşit 4. Güzel. Bir sonraki örnek ne diyor? A, B, C birer gerçel sayı. Vermiş, vermiş, vermiş. Denklem sistemi 3 artı 2B artı C kaçtır? Bunu şöyle genişçe yazacağım. 2A, bakınız başlangıçta böyle ilk bakışta çözümü göremiyorsanız eğer bu normaldir. Bunda endişelenecek bir şey yoktur. Yavaş yavaş uğraştıkça, denklem çözdükçe hızlanırsınız. Şimdi 3A'yı soruyor. Ben hepsini toplasam 2A, A 2A'da 3A'yı elde ederim, evet. B burada, B burada, A 2B oldu. Eksi C burada, 2C burada, artı C kalır. Bakınız. Hepsini taraf tarafa toplamam yetti. Ne oldu? Eksi 7 artı 7 gitti. Eksi 1 kaldı buradan. Cevap eksi 1'miş bu toplam. Yani Ceyhan. Güzel. Başka yöntemler de yapabilirdim. Yani birini diğerinin yerine yazıp oradan oraya gidip falan filan. Ama tabii ki çok uzardı o şekilde. Burada özellikle 3A artı 2B artı C istediğine göre şunu tahmin ettim yani. Burada bir şey oynama yapıp hemen ulaşabileceğimi tahmin ettim.
Ne demiş? X değişkenine bağlı olarak yazılmış 1 ve 2 nolu denklemin kökleri sırasıyla 4 ve eksi 2'dir. Güzel. Buna göre m artı n. Bak şimdi. Denklemin kökü ne demek? O denklemi sağlayan sayı demektir. Tamam mı? Yani değişkenin, bilinmeyenimin değeridir. Öyle düşünebilirim. Şimdi 1 nolu denklemin kökü 4. Bu şu anlama gelir. Burada x yerine 4 yazarsam bu denklem sağlar. Ne demek istiyorum? X yerine 4 yaz. 2 çarpı 4'ün karesi eksi 5 çarpı 4 artı m eşit 0. M artı neyi soruyor? Buradan hemen m'yi çekebilirim. Bu nedir? 4'ün karesi 16, 2 ile çarpılmış 32. 5 kere 4 20. Eksi 20 artı m eşit 0. Burası nedir? 32 eksi 20 12. 12'yi diğer tarafa at. Eksi 12 m eşittir eksi 12. Güzel. M'yi buldum. İkinci denklemin kökünü vermiş. Eksi 2. Burada o zaman x yerine eksi 2 yaz. 3 çarpı eksi 2 eksi 1 artı n eksi 2 eşit 0. Burası nedir? Eksi 3. 3 kere eksi 3 eksi 9 artı n eksi 2 eşit 0. O zaman ne gelecek buradan? N eşittir. Eksi 9 eksi 2 daha eksi 11. At diğer tarafa artı 11. Güzel. N'yi bulduk. M. M burada. M eksi 12. N kaç? N artı 11. İkisini topla eksi 1. Gayet güzel, gayet kolay. Bir sonraki örnek ne demiş? Aşağıdaki işlem tablosunda dikdörtgen içindeki sayılara daire içindeki işlem uygulanıp, bir saniye ne diyor? İşlem dikdörtgen içindeki sayılara daire içindeki işlem uygulanıp bundan sonuç dairenin bağlı olduğu karenin içine yazılıyor. 3 ile şunu çarpmış k olmuş. M eksi 4 ile 3m artı 2'yi toplamış L olmuş. K bölü 2 eşit L bölü 3 olduğuna göre 2m'i soruyor. Hadi bakalım. Şunu bir görelim ne var burada. Şunu yazıyorum. 3 çarpı 2m eksi 1 eşittir k. Yani k neymiş? 6m eksi 3 eşittir k. Doğru mu? Doğru. Bence doğru. Daha sonra ne var burada? M eksi 4 artı burası. Yani topla ikisini. 4m eksi 2 eşittir L. Doğru mu? Doğru. L bu L. 4 değil. L. Güzel. Şimdi k bölü 2. Yani 6m eksi 3 bölü 2 eşitmiş L bölü 3'e. 4m eksi 2 bölü 3'e. İçler dışlar çarpımı yap. Ne olacak? Şununla şu kısımla şu kısmı çarpıp birbirine eşitleyeceğim. 18m eksi 9 eşittir 8m eksi 4'e. At bunu bu tarafa, bunu bu tarafa at. 10m kaldı burada çünkü 8m eksi 8m olarak geçti. 9'da artı olarak attım. Tam bunları sürekli böyle altını çizmeyeceğim.
Eksi 4 artı 9 daha 5 yaptı. Neyi soruyor? 2m. O zaman her iki tarafı 5'e böl. Her iki tarafı 5'e böl. Niye? 2m kalsın istedim. 5'e böldüğümde 2m kalacak. 2m eşittir 1'e. Cevap Bursa'ymış. Güzel. Son soru. Dur ya. Son soru. Olduğuna göre x kaçtır? Bakınız. Bir cümle kurmuştum. Bilinmeyen sayısı kadar denklem vermeli ki bilinmeyenleri bulabilelim. Ama burada x, y, z 3 tane bilinmeyen var. Fakat 2 denklem var. Demek ki kolay bir şey var. Demek ki hemen birbirini götürebileceğim bir şey var ki dikkatli bakarsam aşağıyı 2 ile çarptığımda ne olacak? 4x artı 2y eksi 4z eşittir 6'ya. Yukarıda ne var? 5x eksi 2y artı 4z. Aa bak neye eşit? 12'ye. Taraf tarafa topladığım zaman eksi 2 artı 2'ye birbirini götürdü. 4z eksi 4z birbirini götürdü. 5x 4x daha 9x kaldı. 12 6 daha 18 kaldı. Her iki tarafı 9'a böl. X eşit 2. Güzel. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tabii yani denklemler, birinci dereceden denklemler şu ana kadar gördüğümüz en önemli konulardan biri. Çünkü bütün bundan sonra göreceğimiz birçok şey bunun üstüne kurulu. Ki dikkat edersiniz ki bu zamana kadar yine alttan alta bu konudan bahsettik. Değil mi? Bir sürü denklem çözdük aslında. Artık bu derste tabii ki biraz daha yoğunlaşacağız, ustalaşacağız. Çünkü bundan sonra mesela problem çözdüğümüzde tamamen denklem kurmaya ihtiyacım olacak benim. O yüzden burayı iyi, sağlam şekilde oturtmam gerekiyor. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.